Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tünelde adlı kitabı inceleyeceğiz. Kitabımızın adı Tünelde. Yazar Julie. Yayın evi Gençtimaş. Sayfa sayısı üç yüz on dokuz. Kitapta Sora'nın en yakın arkadaşı olan Myungi'nin ailesinin Kuzey Kore'den Güney Kore'ye gitmeye karar verdiğini, fakat babasının tutuklanmasıyla işlerin değiştiğini anlatıyor. Myungi hem kız kardeşinin hem de annesinin yükünü üzerinde hissediyordur ve aklındaki soruysa ailesini ve kendisini güvenli bir şekilde Güney Kore'ye götürüp orada hayatta kalmayı başarıp başaramayacaklarıdır. Eğer siz de Kardeşimin Koruyucusunu sevdiyseniz serinin devam kitabı sayılabilecek olan Tünel'de siz de eminim seversiniz. Ben bu kitabı en az Kardeşimin Koruyucusu kadar beğendim. Yorumlarda bu kitabı eğer okuduysanız görüşlerinizi benimle paylaşmayı ve tanıtmamı istediğiniz diğer kitapları da oraya yazmayı unutmayın. Bir sonraki kitap tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.